Şu ana kadar herkes konuştu, ben sustum. Son söz benim. Ben İstanbul'dan başka bir yerde yaşamak istemiyorum. Sanırım aynı şey sizler için de geçerli. Hepimiz dünyanın istediğimiz yerinde ikamet edebiliriz. Ancak İstanbul başka. İstanbul'da yaşamanın şartları ağır. Bu şartlara uyanlar İstanbul'da var olur. Uymayanlarsa İstanbul'da yok olur. Polat Alemdar bizim ve İstanbul'umuzun şartlarını zorlamıştır. Üçe karşı üç. Polat Alemdar'ın yaşaması yahut ölmesi hakkındaki görüşler eşit. Geriye kaldı benim sözüm. Ben konseyimizin, yani ailemizin dışındaki her isim hakkında şüpheyle yaklaşmış ve kararlarımı bu şerhle vermiş bir kişi olarak Polat Alemdar'ın
Özür dileyerek sözünüzü kesiyorum Sayın Karahanlı. Bütün bu gerginliğin, üzüntünün arasında sizlerle paylaşmak istediğim sevinçli bir havadisim vardı. Polat Alemdar kızımla nişanlanıp benim damadım, varisim, oğlum oldu.
Hangi kızınız?
Küçük kızım.
Ben Ziya Bey'in en çok bu hususiyetini takdir ediyorum. Ben düşünürken o icraata geçiyor. <laughs>
Gençleri tebrik ederim. Sizi de Ziya kardeş. Polat Alemdar da böylelikle bizim ailemize ilk adımını atmış oluyor. Hayırlı uğurlu olsun.